Merhaba, sizlere Areo Uzlaştırma yazılımını tanıtacağım. Areo Uzlaştırma yazılımı nedir? Uzlaştırmacılar için özel olarak hazırlanmış U Y A P portalla tam uyumlu kullanımı için genel olarak internet bağlantısı gerektirmeyen uzlaştırma portala bağlantınızı sağlarken uzlaşma sürecindeki gizlilik ilkesine riayet ederek evraklarınızı otomatik olarak oluşturabilen ve bu verileri sadece sizin bilgisayarınızda tutan bir programdır. Dosyalarınızdaki tüm taraflarınıza ait kimlik ve diğer tüm verileri otomatik olarak sunucudan alır ve kaydeder. Bu sayede uzlaştırmacılar evrak hazırlama zorluğundan kurtularak uygulamanın otomatik olarak oluşturduğu evrakları kullanabilir. Programı flash belleğinize atıp bilgisayarınızda çalıştırmanız yeterlidir. Ayrıca uzlaştırma yazılımını adliye çalışanları iş yerindeki bilgisayarlarına internet ve teknik personel desteğine ihtiyaç duymadan tek tıkla çalıştırıp kullanabilirler. Areo uzlaştırma ile hazırlayabileceğiniz evraklar nelerdir? Uzlaşma teklif formu, uzlaştırma raporu, ek süre uzatma belgesi, tebligat için gerekli olan davetiye mektubu, teklif formu, tebligat talebi. Ayrıca dosya teslim tutanağı, segbis görüşme tutanağı gibi birçok belgeyi tek tıkla veri girmeden istediğiniz formatta hazırlayabilirsiniz. Kısaca uzlaşma sürecinde ihtiyacınız olan tüm evrakları programla tek tıkla hazırlayabilirsiniz. Neden Areo Uzlaştırma programını kullanmalıyım? Areo Uzlaştırmayla tüm dosyalarınızı tek ekranda görüp kolayca takip edebilir, kalan sürenizi görebilir ve ek süre ekleyebilirsiniz. Aynı bilgileri tekrar tekrar girmek yerine programla hiç veri girmeden zamandan tasarruf edebilirsiniz. Ayrıca uzlaşma evraklarında karşılaşılan önemli yazılım hatalarının önüne geçebilirsiniz. Uzlaşma sürecinde yeniyseniz kimsenin yardımına ihtiyaç duymadan tüm evraklarınızı tek tıkla otomatik olarak hazırlayarak uzlaşma sürecinizi tamamlayabilirsiniz. Areo Uzlaştırma Programını nasıl kullanabilirim? Programı web sitemiz üzerinden indirip ücretsiz deneyebilirsiniz.